Üstünde tutarım seni, dizimde uyuturum seni. Kalbimin sarayları senin, ben seni yaşatırım seni. Tut çek götür beni,
Efendim Havalar bin beş yüzden herkese kucak dolusu sevgiler, öpücükler gönderiyorum.
içine çek beni.
Havalar bin beş yüzü izliyoruz. Havamız bin beş yüz oluyor.
Kolumdan çek götür beni,
Evet, yarın günlerden Perşembe. Bakalım Perşembe günü ülkemizde hava durumu nasıl olacakmış?
diye içine çek beni.
bin beş yüz olacak mı?
Tut kolumdan çek götür beni, diye içine çek beni.
Geliyoruz Marmara bölgesine. Edirne dokuz, gece iki derece bulutlu geçecek. İstanbul on iki, gece yedi derece ve bulutlu. Bursa on dört, gece beş derece parçalı bulutlu. Çanakkale, güzel Çanakkale on üç derece, gece altı derece ve parçalı bulutlu.
Giydiğim ateşten gömlek, kuş sütüyle beslerim seni, mis yerine koklarım seni. Kalbimin sarayları senin, sen ağlat ben severim seni.
Ve geldik Ege bölgesine.
El üstünde tutarım seni,
Muğla on altı, gece sekiz derece ve sağanak yağışlı, dikkatli olun, şemsiyeleri unutmuyoruz.
dizimde uyuturum seni.
İzmir on beş derece, gece yedi derece ve parçalı bulutlu geçecek.
Kalbimin sarayları yaşatırım seni.
Afyon on üç derece ve inanamıyorum çok soğuk, eksi bir bulutlu geçecek.
Çek götür beni, diye içine çek beni. Tut kolumdan çek götür beni, diye içine çek beni. Tut kolumdan çek götür beni, diye içine çek beni.
Ve geldik Akdeniz bölgesine. Antalya on dokuz, hala sıcak, her gün daha sıcak oluyor. Gece sekiz derece fakat biraz yağmurlu olacak. Adana yirmi dört derece mi? Adana'ya mı gitsek acaba? Sevgili yapımcım, Adana'ya gidiyoruz. yirmi dört derece, gece yedi derece olacak ve bol güneşli bir gün sizleri bekliyor. Adana'da başka türlüsü beklenemez zaten. Hatay on yedi derece, gece altı derece, parçalı bulutlu.
Aç kapını ben geldim. Giydiğim ateşten gömlek. Kuş sütüyle beslerim seni. Mis yerine koklarım seni. Kalbimin sarayları senin. Sen ağlat ben severim seni.
Ve geldik Karadeniz bölgesine. Zonguldak on altı, gece on bir derece bulutlu olacak. Samsun on dört derece, gece üç derece parçalı bulutlu. Trabzon on dört derece, gece sekiz derece güneşli bir gün sizi bekliyor efendim.
Tut kolumdan çek götür beni diye içine çek beni. Tut kolumdan çek götür beni diye içine çek beni. Tut kolumdan çek götür beni.
Ve geldik bölgeme, İç Anadolu bölgesi. Konya on derece ve eksi bir derece bulutlu. Ankara on üç, eksi iki derece bulutlu. Sivas dokuz derece, gece sıfır derece parçalı bulutlu. Ve geldik Doğu Anadolu bölgesine. Erzurum beş derece, gece eksi sekiz derece, inanılmaz soğuk geçecek, çok dikkatli olun. Parçalı bulutlu bir gün sizi bekliyor. Van yedi derece ve eksi üç derece parçalı bulutlu. Tunceli sekiz derece, gece sıfır derece parçalı bulutlu.
Sen ağlat ben severim seni. El üstünde tutarım seni. Dizimde uyuturum seni. Kalbimin sarayları senin. Ben yaşatırım seni. Tut kolumdan çek götür beni diye içine çek beni.
Ve gelelim Güneydoğu Anadolu bölgesine. Gaziantep on iki, gece üç derece ve parçalı bulutlu olacak. Diyarbakır on üç derece, gece bir derece. Siirt on bir derece, gece üç derece, güneşli günler geliyor.
Giydiğim ateşten gömlek. Kuş sütüyle beslerim seni. Mis yerine koklarım seni.
Havalar bin beş yüzden hepinize iyi akşamlar diliyorum. Havalar bin beş yüzü izlediyseniz yarın sizin de havanız bin beş yüz olsun. Gönlümün saraylarından sizlere sevgiler, saygılar.
Dizimde uyuturum.
Seni. Kalbimin sarayları senin. Ben yaşatırım seni ya. Tut kolumdan çek götür beni diye içine çek beni.